Işık hızında komboları şifreleri yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Bugün de beş milyon değerindeki bir Ağustos combo kartlarındayız. Bugün yepyeni yine combo kartlarımız geldi. İlk önce onun bir tanıtımını yapayım. Ana ekrandan madenciliğe geldim ve Web üçe tıkladığımda canlarım yepyeni bir Market Making diye bir kart geldi. Bol bol geliştirmenizi ilk önce tavsiye ediyorum. Combo kartlarımıza geçecek olursak bütün combo kartlarımız bugün canlarım Specials'ta. Benim şu an geliştirmede olduğu için yapamıyorum ama ilk combo kartımız şu dün çıkan kartımız oluyor. İsmi neymiş? This is Fine kartı. Bizim ilk combo kartımız. Bunu bol bol basın canlarım. İkinci combo kartımız aşağı indiğimizde Network on milyon dediği ikinci combo kartımız oluyor canlarım. Eğer çok pahalı değilse siz de yükseltebilirsiniz. Hatta ben şimdilik bir bakacağım duruma göre. Üçüncü combo kartımız biraz daha aşağı indiğimizde Top on Global Ranking dediği biraz daha pahalı bir kart. Ona göre yükseltin. En pahalı kartımız bu üçüncü combo kartımız oluyor. Ve sen de bu kombolara ilk önce faydalanmak istiyorsan ışık hızında aşağıdan abone olabilirsin. Ve Telegram'ımızda da çekiliş var, ona da bakarsın. Dediğim gibi bugün full specials'tan yapmış olduk. Ve bir sonraki Rocky Rabbit bu sefer de bilmece videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler olsun.